Selam gençler, bugün yanımda Beta var. Hoş geldin Beta.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Tahin.
Hoş bulduk.
Tahin de var yanımda. Ben de Deniz Pekmez varım. Gençler bugün şu çarpıya basın, ben kamerayı tutuyorum. Altınımız 10.000 gençler. Altınımızı 10.000 yaptık, görüyorsunuz. King kardeşler hesabı. 16.000 kupa. Saf gümüş kolt dükkana gelmişti. Dedik ilk saf gümüş kostüm almazsak olmaz. Hazır mısın?
Hazırız.
3, 2, 1 bas! Saf gümüş! Geliyor! Geliyor! Saf gümüş kol! Geldi. Geldi, saf gümüş kostüm geldi. Altın düşüyor. 167. Cuppa cuppa! Herkes kemerleri bağlasın. Bu bir şey mi? Adamın aklını alır bu. Bu adamın aklını alır.
Evet.
Şöyle bir dur, fotoğraf da atayım. Fotoğraf da çıkmıyor lan. Şöyle. Şöyle bir de genişten alalım fotoğraf. Ve gençler bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.